Başkanım, zorlu geçen bir 2023 yılından sonra yeni bir yıla girdik. 2023 yılı sektörünüz için olumsuz geçti diyemeyiz aslında. Ama ülke bazında yaşanan olumsuzluklardan sektörünüz etkilendi. Size göre 2023 yılı nasıldı? 2023 yılı değerlendirmelerinizi kısaca alalım.
Memnuniyetle. Tabii 2022 yılından başlamak isterim. Deri ve deri mamulleri sektörü bildiğiniz üzere %18.8 artışla 2022 yılını 2 milyar 58 milyon dolarlık bir Cumhuriyet tarihi rekoruyla kapatmıştı. Bunu yaparken ayakkabı sektörümüz, lokomotif sektörümüz yine Cumhuriyet tarihi rekoru kırdı. Yine saraycı sektörümüz 2022 yılın sonunda Cumhuriyet tarihi rekoru kırdı ve çok da değerli bir verimiz var. 2022'nin sonunda Türkiye'nin en değerli ihracat yapan 4. sektörü olduk. 2023'ün başına girerken belli endişelerimiz vardı biliyorsunuz. Yerel seçimlerimiz vardı. Yerelde genel seçimlerimiz vardı. Bunun üzerine bir de deprem felaketiyle yaşadık. İnşallah önümüzdeki yıllarda böyle kayıplar yaşamayız. Bunun da ekonomisinin bir şekilde ekonomiye yük olmasıyla birlikte ilk 6 ayı aslında seçim ve depremle geçirdik. Deri ve deri mamulü sektörü ilk 6 ayda üretimini ve de ihracatını artırmaya devam etti. 6. ayından sonra bir duraksama oldu ve düşüşe geçti. Yıl sonunda da %9,5 kayıpla ihracatımızda 1 milyar 860 milyon dolar gibi bir ihracatla kapattık. Yine Türkiye'nin en değerli 4. sektörü olmaya devam ettik. Savunma sanayi, hazır giyim ve mücevherattan sonra en değerli Türkiye'nin 4. sektörüyüz. Dolayısıyla 2024'te de yine biliyorsunuz yerel seçimlerimiz var. Yine enflasyonist ortam var. Ülkemizde ve de dünyada. Bizim %38 pazarımız Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'nin pazarında da yine enflasyonla mücadele var ve faiz arttırımları gördük son 2 yıldır. Artık bu noktadan sonra faiz arttırımının duracağını, indirimlerin başlayacağını, enflasyonun düşeceğini ve tüketimin çoğalacağını umuyoruz. Keza bu Amerika için de geçerli, Türkiye için de geçerli. Dolayısıyla takibe devam edeceğiz ve ihracat için yollarda olmaya devam edeceğiz 2024'te de.
2024 yılına girdik ancak geçtiğimiz günlerde açıklanan bir asgari ücret rakamları oldu. Sizce artan iş gücü maliyetleri karşısında rekabet gücünü daha fazla arttırmak için bir destek lazım mı ihracatçılara?
Asgari ücretle ilgili tabii birçok açıdan bakmak lazım. Çalışan açısından baktığımızda asgari ücret açlık sınırının biraz üzerinde, yoksulluk sınırının altında. Keza çalışanımız gıda enflasyonuyla mücadele ediyor. Dolayısıyla 17.002 lira çalışanımıza tabiri caizse az bile. Ama üretim tarafına baktığımızda şöyle bir sonuçla karşı karşıyayız. 2021'in Ocak ayında asgari ücret 4.200 lira, bugün 17.002 lira. O zaman dolar 13,5 lira, bugün 30 lira. Dolayısıyla bakıyoruz 2 yıllık artış performansına. Asgari ücret %460, kurlarımız, döviz kurlarımız %118 artmış. İhracatta buraya sıkışıyoruz ve zorlanıyoruz. Ama elbette şu söylemde çok doğru bulmuyorum bir İhracatçılar Birliği Başkanı olarak. Bizim kur arttığında ihracatımız kuvvetlenecek ya da rakiplerimiz hasta olduğunda ihracatımız kuvvetlenecek diye bir şey yok. Bunun arkasına sığınamayız. Biz kendi oyunumuzu kendimiz kurmak zorundayız. Kendi dinamiklerimizi kendimiz oluşturmak zorundayız.
Ürün çeşitlendirmesine devam edeceğiz. Müşteri çeşitlendirmesine devam edeceğiz. Pazarlara daha çok penetre olacağız ve çözümü bu şekilde bulacağız. Dolayısıyla asgari ücretin maliyete etkisi çok yüksek ama o da bir gerçek.
2024 yılında aslında ihracata odaklanacaksınız diyebiliriz. Peki e-ticaret ve sürdürülebilirlik konusunda İDMİB olarak neler yapacaksınız?
E-ticaret aslında bizim bildiğimiz geleneksel yöntemlerin yanında günümüzün pazarlama yöntemi. Bizler fuarlara katılıyoruz. Çok fuarcı bir sektörüz. Onun yanında agresif müşteri ziyaretleriyle pazarlama, agresif pazarlamalar yapıyorlar. B2B'ler yapıyoruz. Bunun yanında günün gerçeklerini yakalamak zorundayız. Dünya ticareti 30 trilyon dolar. Bunun 5 trilyon doları e-ticaret. Dolayısıyla yakın zamanda da 10 trilyon dolara ulaşması bekleniyor 3-5 yıl içerisinde. Biz bundan pay alamazsak ihracatımızda ilerleme sağlamayız. Bu bizim sektörümüz için değil sadece, Türkiye'nin bütün ihracat kalemleri için bu gerçek var. Dolayısıyla e-ticaretten daha fazla pay almak için gayret göstereceğiz. Bununla ilgili komitelerimiz hazır, hazırlıklarımız hazır. Hem ihracatçılarımızın e-ticaretini arttırması hem de üretimden satışa kadar dijitalleşmesiyle ilgili her türlü desteği veriyoruz. Sürdürülebilirlik konusuna gelecek olursak, sürdürülebilirlik konusu otoyola çıkarken ruhsat. Pazarlarımız Avrupa Birliği %38. Amerika dünyanın en çok mal alan pazarı, ihracat pazarımız. Dolayısıyla bunların belli koşulları var. 2024'te ve 2052 yılında belli koşulları var. İşte bunlara hazırlık için Deri ve Deri Mamulleri Sektör Kurulu olarak bir karar aldık. Biz deri deri mamulleri sektörünün sürdürülebilirlik haritasını hazırlayacağız dedik ve size bu sürdürülebilirlik haritasını 4 ay önce sizlerle paylaştık. Artık 4 sektörümüzün 14 maddede Avrupa Birliği ve dünya ile eşitlendiğini söyleyebiliriz. Çatısını oluşturduk. Elbette şirketler bazında ve sektörler bazında sürdürülebilirlik farklılıklar gösterebiliyor. Şimdi o farklılıkları egale edebilmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her bir şirketimize, her bir ihracatçımıza bu 14 maddeyi adapte edeceğiz ve otoyolda güvenli gideceğiz sürdürülebilirlikle.